Merhaba değerli arkadaşlar, bir salep videosuyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün hasat ettiğimiz salep yumruları hakkında kısa bilgiler vereceğiz. Bu görmüş olduğunuz bu sezonun mahsulleri, ürünleri, taze yeni yavru yumrularımız. Bunları inşallah ekip üreteceğiz. Arkadaşlar siz de yumru alırken 1 kilogram salep yumrusunda kaç adet olduğuyla ilgili bir bilgi vermek istiyoruz. Çünkü bu üretim açısından önemli arkadaşlar. Yani yumruların büyüklüğü ve yine makul derecedeki durumları dikkate alınması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar salep hasat edildikten sonra biliyorsunuz genel olarak kilo işi satılmakta. Tane olarak satıldığı da biliniyor ancak daha çok arkadaşlar bu şekilde kilo bazında satılıyor. Biz de bir proje gereği bir miktar salep aldık <clears throat> ve bazı projeler uygulayacağız. Bununla ilgili vatandaştan ihale teknik şartnamesine göre yaklaşık olarak içerisinde 200 adet veya 225 adet şeklinde yumru olmasını istedik. Bunun sebebi arkadaşlar yumru büyüklüğünün ortalama olarak belli bir seviyede olması. İşte arkadaşlar siz de eğer yumru alacaksanız salep yetiştiriciliği için mutlaka bu hususu dikkate alın. Yani 200 ile 225 adet olmalı. Daha fazla olması istenmiyor arkadaşlar. Çünkü yumru boyu küçülecek. Az olması da çok istenmiyor. Bu sefer büyük yumruyla arkadaşlar az sayıda yumru olacak. Yani ortalama 1 kiloda dediğimiz gibi arkadaşlar en makulu 200 adet fide, 200 adet tohum olması gerekli arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar işte irili ufaklı, yani fındıktan büyük, cevizden küçük, fındıkla ceviz arasında veya fındık büyüklüğü. Fındıktan biraz daha küçük olabilir arkadaşlar genel olarak çapı. Ancak kesinlikle nohuttan küçük olmaması lazım. Şurada bakıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen bütün 1 kilo numune almıştık bunu. Tamamı arkadaşlar dediğimiz ebatlarda, çaplarda. Bu şekilde arkadaşlar siz de yumru alırken bu hususa dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar 1 kilogram salep içerisinde yaklaşık olarak 200 ile 225 adet yumru olması en makul, en istenilen durum.